Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Şimdi biz ne dedik? İsim tamlamasına şunu söylemiştik. Aralarında anlamca ilgi bulunan ya da sonradan ilgi kurulan, o anda olmayabilir ama sonra da ilgili olabilecek birinin diğerini iyelik yönünden bütünlediği. Yani iyelik neydi? İyelik aitlik. Bir şeye ait olmak. Aitlik bildiriyordu iyelik ekleri. Dolayısıyla bunu söylemiştik ama yarım kaldı. Devam edeyim. Demiştim ki ben birinin diğerini iyelik yönünden bütünlediği iki isimden, aslında en az iki isimden oluşan, en az iki isim olmak zorunda, iki isimden oluşan kelime gruplarına biz ne diyoruz? İsim tamlaması diyoruz. Bakın şunu yazmıştık zaten biz, hatırlıyoruz. Demiştik ki evin kapısı. Şöyle bir alta yazacağım bu sefer. Evin kapısı. Bu evin kapısı bir isim tamlaması. Kapı, neyin kapısı? Evin kapısı diye bir isim tamlaması. Peki en az iki isimden oluşan isim tamlamalarında, bakın en az iki isimden oluşan isim tamlamalarında ilkine tamlayan, ikincisine de tamlanan denir demiştik. Bunu hatırlıyorsunuz ve bunu yine ben şuraya yazayım. Bu bizim bir önemli bilgimiz olsun. Burada kalsın. İlkine tamlayan. Ev tamlayan, kapı tamlanan. İlkine tamlayan isim tamlamasında ikinci kelimeye de tamlanan dediğimizi bu şekilde göstermiş oluyoruz. Evin kapısı. Tamlayan yardımcı öğe, tamlanan asıl öğe. Kapı asıl öğe aslında. Evet, bunu da anladık. Peki. Tamlayan, tamlananın anlamını bütünler kardeşim. Kapı. Neyin kapısı mesela? Evin kapısı. Araba. Kimin arabası? Benim arabam. Tamlayan başta gelir. Tamlanan sonda gelir. Benim tamlıyor arabam. Sonda geliyor araba. Burada önemli olan tamlayanın tamlanan kelimeyi anlamca pekiştirmesi, anlamca belirtmesi, onun hakkında fikir vermesi. Bakın Türkçe'de yardımcı unsur başta, ana unsur sonda. Yardımcı unsur başta, ana unsur, asıl unsur sonda bulunur. Kuralına göre bu açıklanabilir. İsim tamlaması sınıflara ayrılır mı?
İsim tamlaması iki sınıfa ayrılır. İki çeşit olarak karşımıza çıkar. Bir kere bunun ilkini belirtili, tahmin edeceğiniz gibi belirtili, belli, bilinen gibi bir şekilde söylenebilir herhalde. Şöyle yapayım. Biraz sola alayım çünkü onun altına belki başka bir şey yazabiliriz. Belirtili isim tamlaması. Tamlayan ilk kelimemizdi ve tamlayanın eki, ilgi eki olarak, yani in, ın gibi, onun, bunun ilgiliyor. Yani bir şeye bağlıyor, bir şeyin ilgisini belirtiyor. Tamlayanın ilgi eki dediğimiz in eki aldığını bu şekilde söylemiş olalım. Tamlanan ise ikinci kelimemiz ise iyelik eki, yani aitlik. İyelik eki neydi? Aitlik bildirirdi. Evin ilgi eki aldı, kapı kapısı iyelik eki aldı. Dolayısıyla evin kapısı belirtili, belli ama belirtili diyoruz. Belirtili isim tamlaması oluşturdu kardeşlerim. Peki ikinci unsur olan yine isim tamlamasının ikinci seçeneğimiz belirtisiz isim tamlaması nasıl bir şey? Ona da bir bakalım şöyle. Şuraya alayım onu da. Şimdi bakın biz yukarıya ne yazdık? Evin kapısı yazdık. Şimdi bir tane daha yazıyorum. Bir çeşit olsun. Bu sefer de sınıfın kapısı olsun. Sınıfın kapısı diyelim. Olmaz mı? Olur. Hep evin mi olacak? Sınıfın kapısı. Şuraya yazdım. Evet. Sınıfın kapısı, evin kapısı, sınıf. Burada sınıf seçtim. Tamam, çeşit olsun. Şimdi bu belirtili mi, belirtisiz mi? Peki hocam, belirtisiz isim tamlaması yazsan da görsek nasıl oluyor? Vallahi onun için ne yazabilirim size? Şöyle bir şey yazsam olur mu acaba? Bir bakın. Şöyle bir tamlama duydunuz mu? Ya da duyar mısınız bazen? Mesela şöyle deseydim aslında ben. Sınıf kapısı. Sınıf kapısı. Birisi sınıfın kapısı, birisi sınıf kapısı. Şimdi sizce hangisi belirtili? Tabii ki üstteki belirtili. Çünkü sınıfın kapısı orada bir belirlilik veriyor. Hangi sınıfın olduğu aslında belli. Ben size bir iki tane daha örnek vereyim. Dün verdim. Bu da yine belirtisiz isim tamlamasına örnek olsun. Yani genelleme söz konusu olan tamlamalardan bir iki örnek vereyim. Mesela dün şunu yazmıştım kardeşlerime. Ders takip edenler biliyorlar ama etmeyen kardeşlerim için de yazmış olayım. Dün aramızda olmayanlar olabilir. Bakın, çoban çeşmesi. Çobanın çeşmesi değil. Çoban çeşmesi. Herhangi bir çoban. Gelelim. Nereye gelelim artık? Evet. Konumuza gelelim hocam. Bence de. Konumuza gelelim. Yani artık Arapçaya geçelim. Türkçeyi bu şekilde belirttiğimizi düşünüyorum. Bakın.
Bu bir Arapça kelimelerden oluşan bir yapı. Şimdi ben buraya bir isim yazdım. Arkasında bir tane daha isim var. Öncelikle bu konuyla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arapçada isim tamlamasına izafet terkibi de deniyor. Arapçada izafet yapılırken Türkçe'ye göre ters düşünülür. Şimdi lütfen şuraya bakalım. 1. Tamlayan nedir? Türkçe'ye dönüyorum tekrar. Tamlayan ev, tamlanan kapı. Biz normalde Türkçe'de konuşurken ya da okurken istikametimiz soldan sağa, şu tarafa doğru gideriz. Yani birinci kelimemiz ev, ikinci kelimemiz kapı. Yani evin kapısı diye konuşuyoruz. Evet. Peki Arapçada bu durum nasıl? Arapçada bu durum nasıl? Şöyle bir bakalım lütfen öncelikle. Şimdi şu kelimelerin anlamlarını verelim. Bab, bu kapı demek değil mi? Evet, çoğumuz biliyoruzdur herhalde. Kapı. Şimdi anlamlarını bir yazalım öncelikle. Kapı. Kapı Türkçe manalarını yazalım. Biraz büyüteyim mi acaba? Ya da üstüne mi yazsam acaba? Altına tamlayan tamlanan yazacağız. Şuraya yazalım. Şöyle yazalım. Bu kapı demek. Evet. Ve arkasındaki kelime de ev demek. Beyt. Ev. Ev. Onu da alalım şöyle. Ev olarak getirelim. Ev. Bu bir isim tamlaması olduğunu biraz sonra anlayacağız. Ama ben size söyleyeyim, bu bir isim tamlaması. O zaman şöyle oluyor, yani evin kapısı oluyor Arapça. Türkçe'ye çevirdiğimizde evin kapısı. Evin kapısı. Değil mi? Öbürü kapı olduğuna göre bu da evin kapısı. Şimdi bakın şöyle yapıştırayım. Şunu da Türkçe olarak şöyle düşünün. Babül Beyti. Türkçesi evin kapısı. Ama Arapçası Babül Beyti. Şimdi bakın ben size dün verdiğim bilgilerin aynısını vereceğim. Çok önemli kurallar vereceğim. İsim tamlaması olduğunu nasıl anlarız? Nasıl isim tamlaması olduğuna hükmedeceğiz? Bu konu çok önemli. Bizim bilmemiz gereken aslında budur. Ve size şu noktada bununla ilgili bilgiler vereceğim ve yer açıyorum kendime. Türkçe'ye atıyorum şimdilik. Arapçaya konsantre oluyoruz. Ve Babül Beyti dediğimde ben size bir isim tamlaması söylemiş oluyorum. Siz de bana diyorsunuz ki hayır hocam, bu bir isim cümlesi. İkisi de isim, yan yana gelmiş bir isim cümlesi. Bakın Burada da iki tane isim var. Nerede? Şurada. Bakın. Şöyle biraz büyük çizeceğim. Burada da bir iki tane isim var ve bizim isim tamlaması olarak iddia ettiğimiz burada da yine iki tane isim var. Şimdi mukayeseli gideceğiz. Sonra ben size kuralları yazacağım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.